Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Doors oynuyoruz. Doors'u normalde şu oynamayı planlıyordum da hardcore mod. Daha vazgeçtim. Sebebi ben şimdi ne, hardcore mod için kendime bir tane şey açmam gerekiyor. Server. O serverdan diyeceğim ama o, o, uğraşana kadar zaten akşam olmuş saat. Ondan kendi buradan devam ediyoruz. Size kötü bir hikaye anlatayım. Birkaç gün önce oldu bu. Şimdi biz e, kırk yılda bir gezdiğimiz için şaka yapıyorum tabii. Gez... Tövbe estağfurullah şimdi. Tövbe estağfurullah ne diyeyim lan ben? Dur baştan başlayayım. Kafam allak bullak oldu nedense. Ha şimdi arkadaşlar şimdi biz gezmeye gittik. Nereye? Göz Dağı'na. Göz Dağı'na gittik. Göztepe diyenler oluyor ama Göz Dağı. Biz şimdi gittik. Gittik tabi. De. Geri dönüş sıkıntı oldu. Şeyi kaçırdık. Ee, otobüsü kaçırdık. otuz böyle otuz dokuz dakika beklememiz gerekiyordu. Hatta daha fazla. Tamam bekliyoruz. Annem ayakta. Ben de oturuyorum o sırada. Bir şey demeyin. Daha kötüsü var. Çünkü hani ben ayaktayım, annem oturuyor. Ay, ay, yok annem ayakta ben oturuyorum ya. Ondan bahsediyorum. Ama bir şey demeyin, daha kötüsü var. Şimdi annem ayakta, tamam mı? Bu bekliyor. Bir kadın geldi. Ne dedi biliyor musunuz? Ne sarıtıyorsun? Or diye devamı getirdi. Ya sadece annem ayakta diye küfür etti. Sadece ayakta diye küfür etti. Yani gerçekten ha. Dedik ki deli. Vallahi inşallah delidir, yoksa şikayet etmek birinciliği birinci sırasında otuz beş bin kez şikayet ederim. Dedem bir kere sebebi çünkü dedem bir keresinde bir yerin yorumuna küfürlü bir şey yazmış. Küfür etmiş galiba veya. Ama yani ettiği küfür de çok bir şey değil he. Küfür etmiş galiba tahminen. Öyle bir şey. Tamam mı? Adam dava etti dedi mi? Burada geliyor bize öylesine küfür ediyorlar. Yani dedem bir fotoğraf görmüş onunla alakalı. Ama yani dedem böyle çok küfür eden birisi değil ha. Ara sıra belki çok kızdığında.
Tek bir küfür. Hatta da küfür bile sayılmaz ya. Yani öyle bir şey dava etmişlerdi. Bizi dava edecek diyoruz da anamlar diyor ki delidir oğlum. Ne etsen bir şey olmaz bunlara. Bırak bırak demişlerdi. Hatta o, o kadın otobüse binip giderken annem arkasına bir şey yapacak, e, bir şey yapmayı planladı da o vazgeçti. Yani bir şey değil de bir şey deneyecekti de vazgeçti. Sebebi kadın camdan atlar gelir bize bir anda camdan atlar bize doğru koşar diye korkmuştuk o gün. Ne yapıyoruz lan? Tamam. Oğlum daha on beşteyiz. Şaşırmaz değil mi? Hadi bakalım daha üçüncü dakikadayız, sıkıntı yok. dört oldu. Düşünmüyorum ama. Düşünsene. on beşte adını unuttum, neydi? Lan bu ne? Kapkaranlık bir oldu. Ee, neydi? Sik geliyormuş. Daha on beşte. Ne ne sıkıcı olurdum. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Benim ablam çok kızgın. Çünkü kızına ben bir Doors videosu çektim. Tamam mı? Ama böyle Doors videosu olmaz. Çok kötü değil he. Aşırı şanslı olduğum bir Doors videosu. Etraftan yüz, yüz altın, yedi yüz, dokuz yüz altın kastım. dokuz yüz. Ve elli, elli para harcadığım bir taneydi ha. dokuz yüz altın kastım. Kaç lan? yirmi, yirmi, yirmi bir. dokuz yüz altın kastım. Çakmak, makmak, ne e, çakmak, vitamin, maymuncuk. Üçü de var. Tamam mı? Şimdi ablam videoda çıkmak istemiyor. Sesini de çıkartmak istemiyor videoda. E, ben anlatmaya devam edeyim. Çıkartmak istemiyor falan. Hiçbir şey yapmak istemiyor videolar, benim videolarla alakalı. Geldi ses çıkardı. Ne oluyor lan? Oyun ne oldu? Geldi ses çıkardı. Geldi. Hamza ne yapıyor? Hamza dedi bir şey dedi sonra. Ben o videoyu silmek zorunda kaldım o gün. Sadece ablam konuştu diye.
Ama yani çeksem adını şey koyacaktım o videonun. Dünyadaki en şanslı Roblox'ta Doors günüm. Dünyadaki en şanslı Doors günüm. Bak bugün de iyi gidiyoruz. Şey bulduk. Mum bulduk. El feneri bulduk. Maymuncuk bulduk. Bak o gün çakmak vardı. Ama bir şey diyeceğim. Burada olsam benim çok nefret ettiğim bir şey var. Nefret etmiyorum Doors'tan ama nefret ettiren bir şey var. Lag. Tabletiniz kaldıramıyorsa veya zorlanıyorsa lag oluyor. O lagların dolayı çok zor şey oluyor. Baksanıza normal ışık var ama bana siyah, siyah gözüküyor. Şans. Bu odada ışık olmadan. Ha şurada tam kolay. Ama hem de ışık var. Abi bu el feneri harbi harika. Bir de olmasa ne yapardık şimdi? Ee, biz hangi odadaydık? Hay ben şansıma tüküreyim. Doğru değil lan. Buymuş. El feneriyle gezeceğim. otuz bir. otuz iki ve round fight. Başlıyor arkadaşlar. Şimdi birazdan ışıklar gelecek. Evet. Lan. Heh. Birazdan adam gelecek. Adam geldikten sonra gözler gelecek. Bak. Geldiği gibi gözler gözükmeye başlıyor gözümüze. Bu gözler bizi burada bakıyor yani bak bize bakıyorlar. Ama karakterimize değil. Bizim bize değil. Tamam, sıkıntı yok, geçtik. Daha sekizinci dakikamızdayız. Canımız hala full. Geçtim. Bakma.
Şesim bu göze ölseydim gözün ağzını vururdum. Sadece göze göz yüzünden şey alırdım taç ve onu, onu hiç kimseye kullanmazdım. Göze kullanırdım. Geliyor. Lan dolap. O sahtedir ya. Dolap yoksa gelmez. Lan. Burada. Burada şey geldiyse rush falan çok şanslısınız çünkü burada kaçış yok ha. Orada dolap molap yok ya. Bir üç saat uzak uzaklıkta. üç saat kaçmakla uğraşırsınız. Ana. El feneri bitecek kardeş. Işıklar gelmedi değil mi? Bunda da canavar ha. Aslında şey isterim ha. Ambush falan gelsin. Çünkü ben hiç ambuştan kurtulamadım. İlk geldi, iki kez geldi galiba hatırladığım kadarıyla bana. İlk geldiğinde onu ne olduğunu bile bilmiyordum yani, görmemiştim. Onu ve direkt öldüm. Anlamadım. Sesini bile duymamıştım. İkinci geldiğinde galiba bırak salmıştım. Evet. on birinci dakikada elliye geldik. Evet arkadaşlar. Hemen şunları alalım. Evet evet evet. Çok güzel. Oha, altın. Hadi be. yüz tane kasamadık. dört yüz iyidir. Şimdi arkadaşlar eğilerek lütfen kitap bulacağım. Bir tane buldum bile. Bir tane buldum. Gören ne olursa yorumlara yazabilirse yüz olur. Bak şurada. Alıyoruz. Yani geçiyoruz. İlk üç. Yuvarlak üç, onu biliyoruz. X dört. Artık bunu da biliyoruz. O yukarı gitsin. Bu tarafa döktüm lan. Burada falan ayağa kalkmayın arkadaşlar. elli. Şunu alalım, neymiş? Yuvarlak yok. X'i biliyoruz. dört ile başlıyor şifremiz. Buraya geliyor lan.
Burada ölmeyiz değil mi? Sonra dolaş kankam. Ben kaç çıkıp geliyorum, tamam mı? Allah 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 Allah. Buraya gelmiyor bu arkadaş, biliyorum. Uhu, kitap. Tamam. elli. ellilik buldum. beş yüz. Şimdi bakalım neler var. X, X dört. Değil mi? dört. Oğlum biz adam gibi bir şey bulamamışız ki. Şu ellilik parayı alayım. Nerede bu adam? Orada koş. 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 Oğlum bir tane şey olmaz mı lan? Arkada bir milyon tane var. Burada bir tane bile yok. Evet arkadaşlar, şimdi bir saniye arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar ses gelmemiştir. Gelmesin diye videoyu durdurdum bağırarak, fark ettiyseniz. O ses geldiyse bu videoyu atamayacağım, atamayacağım. Çık be kardeşim. Hadi be, olsun burada bir tane. Aa, benim şöyle güzellik be. Güzel güzellik ediyorsun ha. Harika. Şimdi şifre ne kadar çıktı bakalım. Bu değil bu. dört dört sonra üçe geçiyoruz. dört iki yedi üçgen ve şu üçgene benzer dörtgeni bulmamız lazım. Ya da yan yatmış artık ne dersin? Bunda değil. Köşegen veya. Tamam tamam tamam, o gitti. O gitmişken şu tarafa bakalım. Buralara genellikle buralarda oluyor bak. Bak dedim. Harika. Şey kaldı, üçgen. Yukarı gidiyor, o yukarı gidiyor. O buraya gelmeyecek, değil mi? Ne artık şöyle.
Ya hocam be. On defa mı ölmüşüm? Üçgen falan da bulamadık. Az kalmıştı ya. Abi bu niye bana geldi? Ben ayağım kalktım yanlışlıkla. Çünkü orada o bana geldi. Fark ettiyseniz. Fazla mı yakınındaydım yoksa? O neden orada döndü hem? Ben şu bakalım. Daha on kez öldük ve glitch başarısına ulaşabildim. Uhu. Bak. Güzel var. Two tibis tears var water. Bunun olayı şöyle arkadaşlar. Siz böyle diyelim bir tane e, yer atladınız ya. Diyelim bir oda değişim. Bir anda bir odaya ışınlanıyorsunuz ve orada da birkaç oda altta ilerliyorsunuz. Ama bir hayal ve peşiniz, tamam mı? İleri geri yapmanız gerekiyor. Her hayalde size geri dön dediğiniz böyle error gibi bir şey çıkarıyor karşınıza, bir anda bir geri, bir yuvarlak şart görüyor. Onu gördüğünüz an geri dönün. Yoksa ölürsünüz. Sonra yine aynısı böyle. Size öyle geri dön, geri, geri, geri döne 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 oyunu bitirip kazanıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bitiyor. Olay, olay o. Burada nasıl iki kişi var lan? Lan? Arkadaşlar bu nasıl bir bak? Oğlum Türk'ünü buldum da bayanını mı arıyorsun ya? Tamam. Arkadaşlar bir de bir şey. You don't. He, ayar. Arkadaşlar şu konuşma şeyi var ya. Bunu açmayı açmanız için şey gerekiyormuş. Siz şimdi ayarlara gidiyoruz tablet ayarlarından, tamam mı? İzinliğe giriyorsunuz. Bulabilirsiniz tabii. Ben zar zor bulmuştum bir kere. Oradan e, Roblox'a girip konuşma, yani arama gibi bir şey izni veriyorsunuz. Öyle. Ben kullanmam. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.